Merkez Bankası'yla şu an piyasaların talepleri ve istekleri aynı değil mi? Öyle mi görüyoruz şu anda?
Kesinlikle öyle ama şimdi bak Ferit, yine de bir şeye kendimi zorluyorum. Yani bu garip, gerekçesiz, hiçbir bilimsel gerekçesi bulunmayan bu kararı yine de rasyonalize etmeye çalışıyorum. Bir izah bulmaya çalışıyorum. Yani bunun saçmalamışlar deyip geçelim mi yani? Bunda
Hayır, illa bir plan var sonuçta yani.
bir plan vardır, bir senaryo vardır, kendi ajandalarında bir şey vardır diye düşünerek alınan kararlar bir rasyonel kılıf bulmaya çalışıyorum.
Bunun plan var. Senaryo var.
Bütün derdim o. Ya da yurt dışına, biliyorsun bizde yabancı fonlar neredeyse kalmadı. Tarihinin en düşük payına sahipler şu an İstanbul borsasında yabancılar. Devlet iç borçlanma senetlerinde neredeyse yabancıların payı 5 milyar dolara düştü. Türk bankalarında swap yoluyla değerlendirdikleri paralar iyice dibin dibine düştü. Devalüasyon yaparak bu sıcak para akışının tekrar geri gelmesini mi istiyorlar? Ne demek? Buradan ne murad ediyorum? Şöyle, 9,5'lu 10 liraya çıktı. Artık devalüasyon yapılmıştır. Yurt dışından 100 milyon dolar getirip %16 faize paranı yatıracaksan, kur artışı korkunda kalmadıysa, bak kur artışı korkunda kalmadıysa yabancı fonlar için bir alan açılmış olabilir. Niye yapıyoruz bunu? Yine dövizi desteklemek, rezervleri desteklemek için yapıyoruz. Yani devalüasyon yapmadan kurdaki artışın, yani TL'nin değer kaybı devam edeceğini biliyorsa yabancı fonlar, fon akışı kesiliyor. Ya da bunu gözetiyorlar. Yani farkında mısın? Bütün yollar Roma'ya çıkıyor. Döviz rezervini biriktirmek dışında gözettiğimiz hiçbir şey yok. Ya devalüasyon, evet.
Yani şöyle gidelim mi? Anlaya anlaya, madde madde ben seni açayım Rubil abi. Yok, anlaya anlaya gitmek istiyorum. Yani illaki bir planları vardır. Hani şu anda ülkede karamsar bir hava var da ülkeyi yönetenlerin bir planı olması lazım dedik. Yani şöyle mi yorumlamak lazım? Yani aslında Merkez Bankası uzun vadeli düşünebilir ve bu uzun vadeli planı da TL'nin değer kaybetmesini sağlıyor. Böylece ihracatı arttırarak büyümeyi hedefliyor gibi.
Şimdi ben onu geçen programlarda anlattığım için seyircilerimizi tekrara düşmeden veya tekrarla sıkmak istemediğimden birinci hesabın şu olduğunu biliyoruz. İhracatla bugün övünüyorlar. Mesela dün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırarak aylık 20 milyar dolar ihracatı geçtik. Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak son 12 aylık ihracat rakamında 212 milyar dolara ulaştık.
Gibi bunları böyle bir büyük motivasyon kaynağı, çok büyük işler başarılmış gibi anlatıyorlar. Onu biliyorum. Onun sebebini geçen programlarda anlattım ki ne pahasını, ne...
Bunun sebebi basit. Bunun sebebi basit değil mi? Yani TL değer kaybedince zaten bu kısa kısa vadede olsa olma ihtimali olan bir şey zaten değil mi? Yani
Bak bir şey söylüyorum. Sadece bak ben bunu ilk defa belki de televizyonlarda, Zanka'da kullandık ki bunun adı fakirleştirici ihracattır. Ama ona bile razıyız.
kesinlikle fakirleştirici, evet.
Niye ona bile razıyız? Döviz Merkez Bankası'nda sahici döviz biriktirmenin yolu ihracatçıya kullandırılan reoskont kredileri karşılığı elde edilen dövizlerdir. Sahici artış odur. Şimdi oraya abandıklarını, oraya yüklendiklerini, reoskont kredilerinin hacmini artırdıklarını hepsini biliyoruz. Onları anlattığım için tekrar anlatmıyorum ama mesela biz o yayınları yaptıktan sonra bir sanayici beni aradı. Dedi ki o kadar isabetli bir şey söylüyorsun ki tekstil sanayinde ara mal ithal eden sanayiciler, üreticiler ara mallarını üretime sokmadan o ara malları ihraç etmeye başladılar. Ferit bak ne dediğimi duyuyor musun? Yani kur artışı, kur avantajından kaynaklandığı şekliyle ara mal olarak ithal ettikleri, yarı mamul olarak ithal ettikleri bazı ürünleri üretime sokmaksızın ihracata konu yapıyorlarmış artık. Yani ben demiştim ya geçen sefer biliyorsun, elimizde ne var ne yok satmak derdine düştük. Ucuz pahalıyı da gözetmiyoruz. Kur avantajıyla rekabetçi kur dediğimiz kavramla ihracatçı tüketimi azaltarak, iş piyasaya verdiği malı azaltarak ne var ne yok dışarıya satıyoruz. Bunları anlattığım için bu sefer tekrar anlatmıyorum. Ama bak o örnek çok önemli. Artık yarı mamulleri bile, ithal ettiğimiz yarı mamulleri bile ihraç ediyormuşuz. Ve geçen hafta ben yine Zanka'da söyledim. Ne dedim? Arkadaş gözünüzü seveyim, gıda ürünlerinde ihracatı kayda bağlayın, izne bağlayın. Biz bunu dedikten sonra sadece nohutta yaptılar bunu. Nohutu biz üretmiyoruz, Kanada'dan alıyoruz. Bak demek ki Kanada'dan nohut ithal eden dış ticaret erbaplarımız ithal ettikleri nohutu ihraç etmesinler, nohut kıtlığı yaşanmasın diye nohut kayda bağlandı. İddia ediyorum. Mercimek de kayda bağlanacak, buğday da kayda bağlanacak, pirinç de kayda bağlanacak. Göreceksiniz. Bak onlar yapmadan biz söylemiştik. Lütfen bazı kritik ürünleri kayda bağlayın. Çünkü kıtlık ve yokluk tehlikesi ortaya çıkabilir.
Vallahi.
Kuyruklar oluşabilir.
Yani şunu şöyle bir örnek, evet.
Recep Tayyip Erdoğan'ın bak enflasyonla bu millet tanıştı. Yoksulluğu biliyor. Nasıl olsa 7,5 milyon haneye ben sosyal yardım yaparak onlardan siyasal destek elde ediyorum gibi bir modeli var.
Ama son 43 yıldır bu ülkede kuyruklar, kıtlık, yokluk yaşanmadı. Pahalılık yaşandı, geçim darlığı yaşandı, yoksullaşma yaşandı. Recep Tayyip Erdoğan çok kınadığı o manzaraların Türkiye sokaklarında yaşanmasını istemiyor diye düşünüyorum. Yani en önemli gerekçelerden biri bu.
Öyle bu ihracat yapıyoruz söylemleri değerli izleyiciler. Tabii enflasyonla bu millet tanıştı dedi Rubil Gökdemir. Aslında gençler, hani Z kuşağı diye tabir edilen, ki ben onunla pek hoşlanmıyorum da, Z kuşağı olarak tabir edilen gençler şu anda onunla karşılaştı. Ama yaşları böyle 40 ve üzeri olan vatandaşlarımız şu an bizi izleyenler bilirler. TL 1 milyon olduğu zamanlarda, yani biz bir değil de milyon olarak söylediğimiz zamanlarda çok yani bizi idare edenler hep bunu söylerlerdi. Ya korkmayın ya, dolar olmuş 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 10 milyon, korkmayın. Niye korkmayın derdik biz de. Derlerdi ki sonuçta ülke ucuz, böylece işte dış yatırımcı gelecek. Çünkü ucuz memleket diye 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 bizi oyaladılar. Şimdi geldik yine aynı politikaya. İşte ihracat yapıyoruz falan filan. Bu hikayelere diyelim yani.
Yani bu memleketin bütün mal varlıklarının, ülkenin mal varlıklarının bu kur sebebiyle, rekabetçi kur sebebiyle sözde ihracat yapacağız adı altında bu kur seviyesi sebebiyle varlıklarımızın ne kadar değer kaybettiğini bütün seyircilerimizin hemen şak diye bir cümlede anlamaları için bir veri vereyim. 2013 yılında İstanbul borsasında işlem gören şirketlerin halka açık kısmı değil bütünü toplamının değeri 360 milyar dolarmış Ferit. 360 milyar dolar. Şu an düştüğü seviye 150 milyar dolar. Yani İstanbul borsasında işlem gören şirketlerin tamamını, halka açık kısmını değil tamamını satın almak isteyenler 150 milyar dolara Türkiye'yi satın alabilirler. Bunun değeri 2013 yılında 360 milyar dolarmış.
Ya.
Bunu anlayalım ama biz o kadar döviz sıkışıklığına girdik ki o tabloları verebilecek misiniz bilmiyorum.
Şimdi çok güzel oldu. O tabloyu da vereyim ama çok güzel bir yere geldik. Yani gene diyoruz, bizi yönetenler, işte Cumhurbaşkanı Erdoğan, Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu, bu isimler bilmiyorlar mı bu durumun böyle olduğunu? Yani ihracatın da aslında yani ucuz TL ile ucuz değerle ihracat yapmanın da aslında çare olmayacağını bilmiyorlar, biliyorlar. İşte Rubil Gökdemir çok güzel bir yere geldi. Neden peki böyle karar alıyor? Çaresizlik var.
Başka çare kalmadı. Sorum bu.
Bak ben 1978 yılında bir örnek verdim. Dedim ki 6 milyon.
Yani bir 128 milyar dolarımız daha yok değil mi Rubil Gökdemir?
Yok öyle bir şey. Şimdi isterseniz rezervleri verin. Merkez Bankası'nın rezervlerini bugün itibariyle seyircilerimize o tabloyu verin. Ben size ortada bir rezerv olmadığını bilimsel ve Merkez Bankası'nın sayfasından alınan verilere göre anlatayım. O tablo geliyor mu? Geliyorsa anlatayım bak.
Tablo geldi şu anda, bilanço 15 Ekim. Yani 2 milyar 266 milyon dolar arttığını söyleyerek 125 milyar 729 milyon dolara yükseldiğini söyledi bugün Merkez Bankası.
Peki.
Gerçekçi mi rakamlar?
Şimdi söylüyorum. Bak, 125 milyar 730 milyon dolar brüt Merkez Bankası'nın rezervleri var. Brüt rezerv demek yani mülkiyeti Merkez Bankası'na ait olmayan yasalar gereği, uygulamalar gereği, munzam karşılıklar gereği Merkez Bankası'nda toplanan varlıkların bütününe brüt rezervler diyoruz. Sevgili arkadaşlar bak bu brüt rezervlerin içinde 68.6 milyar dolar swap var. Yani faizli takas para. Kısa vadeli faizli takas paraya swap diyoruz. Yani Türk Bankası'nda Ferit Atay götürmüş 1 milyon dolarını bilmem ne bankasına yatırmış. O Türk Bankası da Merkez Bankası'na diyor ki ben sana dövizimi vereyim, sen buna bu kadar faiz uygula, sen de bana buna karşılık olarak TL ver, sen de buna bu kadar faiz uygula. Bu 3 aylık bir işlem, 6 aylık bir işlem. Yani takas, kiralık para. Faizli kiralık takas paranın adı swap'tır. 68.6 milyar dolar swap'lar var, toplam swap'lar. Bankalar Merkez Bankası'nda fazla olan paralarını biliyorsunuz. Bankalar kasalarında tutmazlar, Merkez Bankası'na yatırırlar. 29.43 milyar dolar bankaların Merkez Bankası'nda mevduatları var. Kalemi kağıdı eline alan yazsın. Zorunlu karşılık olarak da, yani zorunlu karşılık ne demek? Biz bankaya 100 dolar yatırırsak bunun 23 doları Merkez Bankası'na munzam karşılık, zorunlu karşılık olarak aktarılır. O zorunlu karşılıklara da faiz uygulanır ama çok düşüktür. 51 milyar 340 milyon dolar da bizim mevduatlarımızın karşılığı olmak üzere Merkez Bankası'na giden bir munzam karşılık parası var. Arkadaş ne saydığımın farkında mısınız? 68.8 6 milyar dolar, 29 milyar dolar, 51 milyar 340 milyon dolar. Peki Detaylarına daha fazla yormayayım arkadaşları. Geçen hafta ne ayı? Ben aylık veriyorum bu haftalık veriyorum biliyorsun. Geçen hafta 160.9 milyar dolar Merkez Bankası'nın toplam yükümlülükleri varken daha bir hafta içinde bu yükümlülükleri 830 milyon dolar daha artmış. Toplam olarak da bu haftaki yükümlülükleri 161 milyar 820 milyon dolar olmuş. Şimdi bütün yükümlülükleri 161,820 milyon dolar olan bir Merkez Bankası'nın rezervinden bahsedilebilir mi? Şimdi net rezervinden bahsedilebilir mi? Sahip olduğu rezervden bahsedilebilir mi? Diyeceksin ki bütün dünya merkez bankalarında bu munzam karşılıklar vardır. Munzam karşılıklar vardır ama hiçbir Merkez Bankası'nın rezervlerinin eksi 30 milyar, 37 milyar, 40 milyar, 50 milyar dolar olduğu gibi bir kavramla karşılaşamazsınız. Benim verdiğim tabloda gözüküyor. Bu hafta eksi rezervler neymiş Ferit? Tabloyu ben göremiyorum. Telefonumdan okuyorum. Siz görüyorsunuz. 36,08 milyar dolar eksi rezerv varmış.
Evet, swap net rezervler eksi olanı söylüyorsun.
Bu ne
36,08 milyar dolar.
dolar? Aslında munzam karşılıkları brüt rezervin içinde sayarız ama Merkez Bankası'nın böyle yükümlülüğü olarak saymadığımız için ben toplam yükümlülükleri de vererek seyircilerimizi bu anlamda aydınlatmaya çalışıyorum ki Merkez Bankası'nın yükümlülükleri 161,8 milyar dolar. Nitekim geçen hafta Durmuş Yılmaz eski Merkez Bankası başkanlarımızdan dedi ki o vatandaşın daha iyi algılasın veya fark edilsin veya bir farkındalık yaratsın diye dedi ki Merkez Bankası'nın bir sent bile parası yoktur dedi. Farkında mısınız? Seyircilerimiz bunu biliyorlardır herhalde. Yani bizim katlandığımız bedele bakar mısın? Swap yoluyla, borç yoluyla, kredi yoluyla, IMF'den sağladığımız kredilerle, yurt dışından %6,5 faizle sağladığımız kredilerden oluşan dövizleri Merkez Bankası'na götürüp ve bunu da piyasaya brüt rezerv diye bu haftakini söylüyorum 125,73 milyar dolar brüt rezervimiz var diye övünüyoruz.